Kış hazırlıklarını tamamlayan sobacılar yaz aylarında yaptıkları ürünleri iş yerlerinde müşterilerin beğenisine sunmaya başladı. Yarım asırdır imalat yapan soba üreticileri, kış mevsimi için ürettikleri sobalara müşteri bulamamaktan şikayetçi. Çocukluğundan beri soba imalatı yaptığını belirten elli dokuz yaşındaki Ramazan Mungan, doğalgaz ile birlikte işlerinin hayli düştüğünü söyledi.
Adım Ramazan Mungan, Diyarbakırlıyım. Dededen beri bu mesleğin içindeyiz biz. Ben çocukluktan beri dedemin babamın yanında yetiştim. Yaşım altmış iki doğumluyum. Şimdi biz daha önceleri sobayı yapardık, odun sobası. Bursa'dan, Eskişehir'den, Kayseri'den çeşitli soba alırdık. Yetiştiremezdik ki toptan ve perakende satalım. Şimdi soba da satılmıyor. Esnafın sadece bizim değil. Eski oranla satışlar yüzde üçe beşe düştü. Bak üçe beşe diyem düştü. Satış yok, alış yok. Sobayı, boruyu, dirseği, kovayı, hiçbir malzemeyi yetiştiremezdik. Şimdi soran yok. Doğalgazdan o ki milleti daha önceleri biz Bingöl'e, Tunceli'ye, ilçelerimize, Batman'a en azından pikap pikap kamyon kamyon mal verirdik. Şimdi vallahi soran.